Umarım bu filmi beğenirsin. Senin için özel seçtim.
Bilmem, bakalım.
Hangi film varmış bu gece?
Bilmiyorum. Ali abi sürpriz dedi.
Kesin aşk filmi vardı yine. Ali abi kendine düzenli manita yaptığından beri bir komedi filmi izleyemedik şurada abi.
Eh.
Abi! Abi çok özür dilerim. Allah belamı verir.
Oğlum Boncuk sen var ya sen. Sen bittin oğlum, bittin.
Lan lan lan.
Koş koş dur dur.
Hallediyorum, hallediyorum abi. Ne yapıyorsun lan makinist?
Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Lan ne yapıyorsun?
Salak! Kapatsana oğlum.
Ya kapanmıyor abi ya kapanmıyor.
Ya kapat şunu aptal herif.
Bittin, bittin.
Abi, abi,
Ha?
abi bobinleri karıştırmışım ya.
Fark ettik abicim, fark ettik. Aa, delirtildi be. Neyse. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Çık şimdi.
Kusura bakma. Bizim makinist filmleri karıştırdı galiba.
Önemli değil.
Te
Kızdın mı?
Yo, tam tersine ben çok eğleniyorum. Senin elemanlar gerçekten çok şeker çocuklar.
Yok. Biz onlara halk arasında ölü çocuklar diyoruz.
Seni ne yapayım?
Hah, doğru film bu.
Tahmin ettim.
Aa, şu anahtarlara bak. Madem bu kadar çok araban vardı, niye her gün otobüs durağına geliyordun?
Senin için geliyordum. Seni seviyorum Cem. Aşkım.
Sizce Ali abi beni öldürür mü?
Yok canım, abartma o kadar. Niye öldürsün?
Vallahi mı?
Sakat bırakır sadece.
Ho.
Salak.
Nasıl?